Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Squad Busters'ta şunu fark ettim. Burada büyücü karakterleri izliyor. Buradan takımlardan işte dün gösterdiğim gibi karakterler var. Gösterdiğim gibi. Buradan kitapçık var. Buradaki görevde yazanları yaparsanız buradan puan toplayıp hem karakterleri büyütebiliyorsunuz. Mesela burada birinci sırada ya 2 oluyor. Yani burada büyütüyorsunuz. Burada büyüttüğünüz karakter burada ikinci seviye oluyor. 10'a geldiğinde de burası açılıyor. Yani 10'a yaklaştığında burası açılıyor. 3, 4 diye. Ondan sonra emoji kısmı var. Yani rozet kısmı. Buradan iki kere tıklarsanız oluyor. Mesela ben buna tıkladım ya. Bu oluyor. Ya da böyle olabiliyor. Bunun gibi şeyler. Ya da bunu da koyabiliyorsunuz. Ya da bunu yapabiliyorsunuz. Gibi gibi şeyleri yapabiliyorsunuz. Bunu göstermek istedim size. Aslında şu olsa daha iyi olur. Yok. Ya ağlayan rozet de sevmiyorum ama bilmiyorum. Dükkan kısmında da buradan istediğiniz karakteri seçip para verip orada gördüğünüz şeyi alabiliyorsunuz. Karaktere göre alıp yani aynı karakter olması gerekiyor. Aynı karakter olmazsa olmuyor. Yani mesela cadı ya. Cadıyı seçiyorsunuz. Orada gördüğünüz altın var ya. Altını satın aldıktan sonra burada karakterler buraya geliyor. Cadı karakterleri. Buradan büyütebiliyorsunuz. Altın vererek de karakterleri büyütebilirsiniz. Yani oradan satın aldınız ya. Buradan gelip karakterleri büyütüp savaşabilirsiniz kolayca.
Bir de şuradan şey var. Nita'ya geleceğiz. Yani 29. seviyeye geldikten sonra aşamaya. Sonra Nita var. Nita'dan sonra Ender sandık var. Destansı sandık. 35'e geldiğinizde Kraliyet Dünyası açılıyor. Buradan Mavis, Royal Kralı, Mortis, Büyücü, Tüccar, Pam açılıyor. Buradan savaş modları açılıyor. Sahte sandıklar, altın çizmeler, destansı yükleme, hediye böcekleri, mega başlangıç diyor. Bu sanki hiper şarja benziyor. Brawl Stars'taki hiper şarja benziyor. Oradan sonra tüccar geliyor. Mavis 42. seviyede geliyor aşamada. Gibi gibi şeyler. Buradan şeyiniz bitiyor ya mesela. Hakkınız bitiyor ya. Hakkınız bitse bile oynayabiliyorsunuz. Yani para harcamadan, altın harcamadan buradan oynayabiliyorsunuz. Yine de oyna seçeneği var. Eğer istiyorsanız da bilet alıp, yani 6000 altın verip 3 bilet veriyor size. O 3 biletle de oynayabiliyorsunuz oyunu. Ama istemiyorsanız da öyle de oynayabilirsiniz seçeneğine tıklayabiliyorsunuz. Bu arada bu köprü kırılıyor. Bende kraliçe çıktı. Shelly çıktı. Shelly şeyine geldim çünkü aşamasına. Bebek el şey komik. Hoşuma gitti ya. Bebek Dynamike hoşuma gitti ya. Bebek Dynamike. <laughs> İşte buradan kutuları kırıp, kırıp şey alabiliyorsunuz. Altı şey karakterleri seçebiliyorsunuz. Düşman yendikçe buradaki seviyeniz artıyor. Aynı Brawl Stars misali. Hani güç puanınız oluyor ya. Aynı onun gibi işte. Buradan karakterlerden kaçmanız gerekiyor. Eğer 17 iseniz ya da düşükse, rakipten düşük puanınız varsa kaçın. Yüksekse de saldırın.
Kaçmazsanız kaybedebiliyorsunuz yani. Eğer şeyse kaybediyorsunuz. Bu arada arı var. Brawl Stars'taki Bea var ya, o var ama şeyde göstermiyor. Karakterler kısmında da var ama nasıl alınacağı hakkında bir fikrim yok yani. Herhalde sandıklardan çıkıyor galiba. Bu arada şurada Greg var. Greg karakteri. O da ağaçları kesiyor. Onun görevi o. Bir de düşmanları pataklama görevi var. Greg iki işe yarıyor. Bir, robotları pataklıyor. Rakipleri pataklayabiliyor. Bir de ağaçları budayabiliyor. Yani ağacı kesebiliyor. İki görevi var. Mesela ben şu an 47 oldum. Ama rakip 304 gücü var. Adamlara bak. Oha be. Adamım sakin ol ya. Sakin.
30 seconds left.
Tövbe estağfurullah ya. Robotun başı döndü. Krizi fırsata çevirdim, gördünüz mü? Buradan Colt'u seçeceğim. Allah kaç, Allah kaç, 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 kaç. Aa, bir tek bu Greg kaldı. Süre bitiyor, bitiyor, bitti.
Finish.
Bu arada kaçıncı olmanız da önemli değil bu arada. Yani en sonuncu olsanız bile sıkıntı yok yani. En sonuncu olsanız bile sorun değil. Yani rakibe karşı ölmediyseniz, yani rakibe karşı öldüyseniz o zaman Busters diye bir yazı çıkıyor. O zaman da kaybetmiş oluyorsunuz. Şöyle bir yazı çıkıyor. Para harca falan filan yazıyor, altın. Harcamak ister misin diyor falan filan. Siz onu da çarpıdan kapatabilirsiniz. Yani size bağlı. Öyle de oynayabilirsiniz yani.
Bak mesela ödül sandığı yok diyor. Sandıklar diyor. 6000 bilet diyor bak. 3 bilet için 6000 altın diyor. Ama yine de oyna diyorsunuz. Yine oyna diyorsanız yani oradaki şıkka tıklayarak yine de oynayabiliyorsunuz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Daha çok Squad Busters videosu gelmesi için beğeni, abone olmayı unutmayın. Ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yani çana tıklamayı unutmayın. Bu videoya 5000 beğeni atarsanız sevinirim. Sizi seviyorum. Bay bay.